İran Kaymşehir'de yaşayanlar güne leopar paniğiyle başladı. Kent merkezinde bir banka tabelasının üzerindeki leopar aniden koşmaya başlayınca ortalık karıştı. Leopar kovalamacı operasyonu tam 4 saat sürdü.
Bir anda harekete geçti, herkesi paniğe sürükledi. Yetişkin leopar sabahın erken saatlerinde İran'da bir banka tabelasının üzerinde yakalandı kameralara. Gergin olduğu her halinden belliydi. İnsanlardan uzaklaşmak için de elinden geleni yaptı aslında. Başaramayınca son çare yola indi. Leoparın koşmaya başlaması çevrede büyük paniği de beraberinde getirdi. İki polisin de yaralandığı kovalamaca tam 4 saat sürdü. Bir evin bahçesinde saklanan dev kedi uyuşturucu iğneyle vurularak yakalandı.